Eline sağlık anam.
Yarasın oğluma. İyi ki doğurmuşum seni ben.
Anacığım.
Evladım.
Anam.
Yavrum.
Anacığım.
Aslanım.
Caylar.
Çaylar.
Caylar.
Bakma öyle. Topla sofrayı.
Topla sofrayı, adamı hasta etme Emine.
Adamı hasta etme Emine. Adamı hasta etme Emine.
Adamı hasta etme Emine. Birçok teklif var anne. Değerlendiriyorum. Ama hangi işi yapacağıma karar veremedim.
Biz kendisine işsiz diyoruz anneciğim.
Ben işsiz değilim Emine. Sadece hangi işi yapacağıma karar veremedim. Monakolu Mbappe gibi adamım. Birçok teklif var kızım.
Aslan oğlum benim. İyi ki doğurmuşum seni oğlum.
Anam.
Yavrum.
Anacığım.
Evladım.
Anam.
Aslanım.
Çaylar.
Çaylar. Çaylar.
Çaylar.
Dev. Huseyin. Bu kız çok bilmiş bilmiş bakıyor. Bak bana bilmiş bilmiş bakıyor.
Aa, bana bak. Sen niye anneme bilmiş bilmiş bakıyorsun öyle?
E nasıl bakacağım Huseyin?
Bilmemiş bilmemiş bak.
Aslan iyi ki doğurmuşum seni ben.
Anam.
Yavrum.
Anacığım.
Evladım.
Anam.
Aslanım benim.
Çaylar.
Çaylar. Çaylar.
Haluk Bey merhaba.
Merhaba.
Geç kaldım. Kusura kalmayın, misafirim geldi de.
Misafir. Kim misafir? Ben mi misafir?
Yok yani ben öyle...
Oğlumun evinde beni misafir mi ettin bilmiş gelin?
Yok ben onu demek istemedim anneciğim.
Ben bilirim senin ne demek istediğini. Ben zamanında oğluma ne güzel kızlar buldum. Tuttu bunu aldı.
Yok ya öyle demeyin. Emine iyi kızdır.
Sen nereden biliyorsun? Öbürkülerini görmedin ki.
Haluk çıkalım mı?
Çıkalım. Aa, misafirimiz var.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hüseyin'in annesi.
Aa öyle mi? Nasılsınız? Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beni bırakıp evde bir başıma buraya gelecekti. Ben dedim ki sıkılırım evde. Ben de geleyim dedim. Ne yapacağım evde ben tek başıma? Hem de oğlan anasıyım. Biraz hizmet etsin değil mi bana? Ha? Gelinim var ama hiç sefasını süremedim daha bugüne kadar.
Meltem Hanım, mutfak.
Güzel kadın.
Hı?
Çok güzel kadın diyorum.
Ha öyle, evet güzeldi, güzel.
Sen de. Sen de güzelsin. Yağız böyle. Delikanlı yani.
Ne oluyor ya?
Ya kusura kalmayın Meltem Hanım, illa tutturdu ben de geleceğim diye.
Tamam tamam canım, önemli değil, önemli değil.
Ne yapıp ne edip bundan kurtulalım Meltem Hanım ya, yalvarıyorum. Ya ben bunun kükremelerine daha fazla dayanamayacağım artık.
Emineciğim, ne olursa olsun senin kocanın annesidir. Saygıda kusur etmemen lazım.
Ya Meltem Hanım etmiyorum ki. Ama bir evde de iki kükrek olmuyor. Bir yandan oğlu Ejder Hüseyin, bir yandan anası Kükrek Kadriye. Siz ne yapın biliyorsunuz mu? En iyisi sizin psikologdan bir randevu alın bana, ben gideyim.
Hayatım merak etme, yakında gider zaten kadın.
Yok, o hiçbir yere gitmez. Hatta nüfusunu buraya aldırır.
Yaşlı kadın, üzme.
Yaşlı maşlı, ölmez o. Bu dünyaya kazık çakar biliyorum ben. Hiçbir şey olmaz ona.
Mutfak çok güzelmiş.
Sağ olun.
Oo, balkonda varmış. Ay burası çok güzel. Ben buraya oturayım. Hüseyin arıyor oğlum benim.
Anam.
Yavrum.
Anam.
Evladım benim.
Anacığım.
Aslanım.
Caylar.
Çaylar.